Verilenlere göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor. İlk olarak x'i arkadaşlar üçgen eşitsizliğini kullanarak yazacak olursak toplamı nedir 4 ile 8'in? 12. Farkı kaçtır? 4. Normalde bu arada değerler alır. Fakat bir de ne vermiş bize? ABC'yi 60'tan büyük olarak vermiş. 60'tan büyük diyelim. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Kosinüs teoremini kullanabiliriz. Ne deriz? X'in karesi büyüktür. 4'ün karesi 16 artı 64 eksi 2 çarpı 4 çarpı 8 çarpı 1 bölü 2 yazmış oluruz. 60'tan büyükse kenarda 60 olmasına göre daha büyük bir değer almış olacak. Burada sadeleştirmeleri yaparsak bununla bu gitti. 80 artı 32'den büyüktür x kare. Pardon, artı yazdık. Eksi 32'den. Buradan x ne almış olur arkadaşlar? X kare büyüktür 48 olmuş olur. Ne deriz o zaman? X büyüktür. Kaç yapar burası yaklaşık olarak? 6.9. Üstte ne dedik? 4'ten büyük olduğunu, ama biz ne alacağız o zaman? 6.9'dan büyük olduğunu almış olacağız x için. 12'den küçük hangi değerleri alır buradan? Tam sayı olarak. 6.9'dan büyükse 7 alır. 8, 9, 10 ve 11 alır. Kaç tane değer yapar? 5 tane değer yapmış olur ve cevabımız E şıkkı olur.